Merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün bir arkadaşımızla yapmış olduğumuz bir sohbet esnasında duyduğum bir konu hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Arkadaşımız yaşadığı bir metafizik sorunun çözümüyle ilgili destek almak üzere bir uzmana başvuruyor. Uzman sorunu çözebileceğini, lakin bu sorunun çözümü için kendisine 20.000 TL gibi bir rakamın verilmesi gerektiğini söylüyor. Bakın ciddi rakam 20.000 lira. Arkadaşımız bunun neden bu kadar yüksek olduğunu sorduğunda aldığı cevap 20.000 liradan daha enteresan. Cevap şu: yanımızdaki mübarekler bu işin çözümü için 20.000 lira olduğunu söyledi. Nasıl? Çok güzel tezgah değil mi? Mübareklerle çalışıyoruz. Mübareklerin verdiği asgari ücret çizelgesi var. Bunun farklı formları var. Evliyalarla çalışanlar var bir de. Evliyalar bir asgari ücret çizelgesi veriyor. Meleklerle çalışanlar var. Melekler de bir asgari ücret çizelgesi veriyor. Yani arkadaşlar, Türkçesi şu: İnsanlar kurduğu bu tezgahlarla insanların dini duygularını içinde bulunduğu olumsuz hallerden de istifade ederek sömürüyor. Ve bu sömürünün sonucunda 10.000 TL, 20.000 TL, bunu 50.000 TL'ye kadar çıkartanını gördük. Değerli dostlar, böyle şeylerin çözümünde şu ayet-i kerimeyi öncelikle aklımızın bir kenarına büyük harflerle yazmalıyız. Başınıza gelenler ellerinizle işledikleriniz yüzündendir. Dolayısıyla yaşadığımız bir olumsuzluk karşısında öncelikle kendimize bakmalıyız. Halimize bakmalıyız. Allah-u Teala'nın bizden istediği ve beklediği kulluk vazifelerimizi ifade edebiliyor muyuz? Rabbimize layık bir kul olabilmek için mücadele ediyor muyuz? Yoksa bütün mücadelemiz dünyevi amaçlarımızı, dünyevi hayallerimizi gerçekleştirmek ve bu dünyada sanki hiç ölmeyecekmişizcesine varlığımızı devam ettirmek üzerine mi kurulu? Değerli dostlar, imtihan dünyasındayız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem en büyük belaların peygamberlere, sonra da imanının ve takvasının derecesine göre insanlara geleceğini söylüyor. Ve yine Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bizleri çeşit çeşit şeylerle, bazen malınızla, bazen canınızla, bazen evlatlarınızla diyor sınayacağız. Sınama hep var. Beklenen şu: Ya Rabbi, başıma gelen bu hali benden daha iyi biliyorsun. Kaldıramayacağım yüklerle beni yükleme Allah'ım. Ve bana rahmetinle muameleyle ve içinde bulunduğum bu halden beni uzaklaştır diyerek Allah-u Teala'ya yönelmek. Peki biz ne yapıyoruz? Yaşadığımız bir olumsuzluk karşısında öncelikle aman nefesi kuvvetli bir hoca bulalım. Aman şu bir şey yazdı, her şey çözüldü. Aman bu bir baktı, her şey bitti. Böyle bir şey yok değerli arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Lütfen aklınızda böyle bir şey varsa bunu hemen silin, yok edin. Çünkü bu sünnetullah'a aykırı. Her şey için bir sebep lazım. Senin başındaki halin ortadan kalkması için de senin elini açıp Ya Rabbi demen lazım. Senden mübarekleriyle beraber yapacağı çalışma için 20.000 TL talep eden insana ihtiyacın yok senin.
Bakın, eğer siz bu insanların pazarının müşterisi olursanız bu insanlar her geçen gün sizinle beraber birilerini sömürmeye devam edecek. Ve bu sömürü sisteminin bir parçası olacaksınız. Bu işletmenin bir parçası olacaksınız. Lütfen değerli arkadaşlar, öncelikle yaşadığımız bir sorun karşısında Rabbimize iltica edelim. Ona yönelelim. Ve gerçek çözümün yalnız ve yalnız oradan geleceğini de unutmayalım. Eğer biz hayatımızı bu doğrultuda yaşarsak göreceksiniz ki sorunların pek çoğu Allah'ın izniyle kendiliğinden halloluyor. Ama biz her gün Rabbimize isyana devam edersek, her gün içinde bulunduğumuz günah deryası içerisinde boğulmaya devam edersek, muhakkak ki Allah-u Teala'nın vaadi haktır. Allah-u Teala bizleri çeşitli şekildeki sıkıntılarla imtihan edecektir. Hani ayet-i kerimede buyuruyor ya, kulum benim zikrimden uzaklaşırsa ben ona şeytanları musallat ederim. Evet. Her şey çok net. Allah-u Teala neyin neden olduğunu net bir şekilde Kur'an-ı Azimüşşan'da bizlere zaten açıklamış. Bize düşen Hak Teala'nın bizden istediği doğrultuda bir hayat yaşamaya gayret etmek. Bize düşen Rabbimizin rızası doğrultusunda bir hayat yaşamaya gayret etmek. Ve biz bu noktada eğer dimdik durursak ve Allah-u Teala'nın ipine sımsıkı sarılırsak emin olun ki karşısında durabilecek bir şeytan, bir cin, bir peri yahut başka bir şey yok. Değerli dostlar, lütfen bu ve benzeri sömürü sistemlerinden şiddetle kaçınız ve eğer birisi size ortalama bir insanın ödeyebileceği bir ücretin çok üzerinde bir rakamla karşınıza çıkıyorsa lütfen ama lütfen o anda sömürüldüğünüzü ve oradan hızla uzaklaşmanız gerektiğini hatırlayın. Rabbinize iltica edin, Rabbinize dönün ve oradan hızla uzaklaşın. Kendinize çok iyi bakın değerli arkadaşlar. Görüşmek üzere.